Hayırlı olsun. Evet, hayırlı olsun. Hadi ya Allah bismillah.
Aslında bu bir yeni nesil fırıncılık, inovatif ürünlerin olduğu. Ürünlerimiz mayasız, şişkinlik yapmayan, sağlıklı ürünler, vegan sertifikalı ürünler, İçerisinde margarin yok, emülgatör yok, asitlik düzenleyici yok. Kekler şekersiz, şeker pancarı yok, yerine geçebilen, gıdada yer alan herhangi bir tatlandırıcı aspartam yok. Tamamen meyvenin özünden dolayı ağzınıza aldığınızdaki hissedeceğiniz tat meyve özünden kaynaklanan o tarçın, meyvenin özü ve hurma özütünden kaynaklanan tadı alacaksınız. Ürünlerimiz sağlıklı, besleyici ve doğal. Tam buğday kullanılıyor, çavdar kullanılıyor. Kayseri artık sağlıklı ekmekle, Ridada ile buluşuyor. Biliyorsunuz son zamanlarda sağlıksız ürünlerle ilgili önemli deneyimler elde ediliyor ve hepimiz aslında bu sağlıklı beslenmeye özen gösterecek konuma gelebiliyoruz. Dolayısıyla da burada bizim amacımız gerçekten sağlıklı besleyici ürünleri her eve girdirebilmek. Kayseri bu sağlıklı lezzetleri hak ediyor. Ridada markası kurumsal bir marka, Türkiye'de var olan bir marka ama Kayseri'de ilk bizimle birlikte Ridada.
Ridada ekmek markasıyla ben yaklaşık 2 yıl önce tanıştım. Ankara'da kendim yedim, çok beğendim. Hepimizin sağlıklı beslenmeyle ilgili bir takım arayışları vardı. Ekmek de Türk insanının zaten temelinde ihtiyacı olan bir besin gıdası olduğu için ne kadar sağlıklı bir ekmek tüketebilirsek o kadar iyi diyerek Davlet Bey ve ekibi de çok güzel yeni nesil inovatif bir ürün geliştirdiler. Mayasız, katkısız, koruyucusuz, sağlıklı ekmekler ve beraberinde şekersiz, meyve şekeriyle tatlandırılmış yağsız güzel kekler yaptılar. Ve biz de Kayseri'deki ilk şubelerini açmış bulunuyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Özlem Hanımlar, Ramazan Beyler bizim komşumuzdu sağ olsunlar. Biliyoruz çok prensipli, düzgün iş yaparlar. Dolayısıyla burada da yeni güzel bir ürünü inşallah pazarlayacaklar. Bizlerin zevkine sunacaklar. Hayırlı olsun diyorum. Cenab-ı Allah hayırlı bol kazanç versin. Tebrik ediyoruz.
Beslenme alışkanlıklarımız ne kadar değişirse değişsin, zaman, çağ, teknoloji ne kadar gelişirse ve değişirse değişsin, soframızdan ekmeği kaldıramıyoruz. Belki bir bölümümüz kaldırabiliyor ama bizim beslenme alışkanlıklarımız, toplumsal yapımız gereği beslenmede, yemekte ekmek her zaman temel ürün olarak varlığını sürdürüyor, sürdürmeye de devam edecek. Hali öyle olunca elbette ki çocukluğumuzda tattığımız o muhteşem kokulu ekmekler bir dönem belki yok oldu ama tekrar dönüyor. Şu anda açılışını yaptığımız işletmemizde örneklerini gördüğümüz gibi Daha doğal, daha sağlıklı, bünyemiz için daha faydalı güzel ekmeklerle biz de tanışmış oluyoruz. İşletmemizin hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz ilimize, bölgemize. Kendilerini tebrik ediyoruz. Bize sundukları bu güzel imkan için de teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.